Merhaba arkadaşlar, ben Kamile Hoca. Edebiyat Akvaryumu kanalına hoş geldiniz. Milli Edebiyat Dönemi eser özetlerinin ikinci kısmıyla devam edeceğiz. İlk eserimiz Yaprak Dökümü. Gerçi ben bu videoyu şu an ikinci kez çekiyorum. Çünkü tam bir salak olduğum için play tuşuna bastığımı zannetmişim ve anlat, ha anlat, anlat, anlat. Espri yap, baş, bazı yerlere değin, onu yap, bunu yap. Sonra dedim oh bitti. Kapatayım videoyu. Videoyu kapattım. Sonra fark ettim ki yeni çekmeye başlamışım. Evet, bu da böyle bir anımdı. Neyse, biz <laughs> yaprak dökümüne başlayalım. Şu an şurada gördüğünüz Ali Rıza Bey'in suratını düşünün, halini düşünün. Bunu Firdevs Yöreoğlu'nun o dizideki son onun da felç geçirmiş hali var ya. Ha, onunla birleştirin, şu an öyle gözüküyorum. Size göstermeyi çok isterdim ama aynaya bakmak bile istemiyorum sinirden. Neyse, devam edelim. İşte Yaprak Dökümü arkadaşlar. Bildiğiniz üzere diziden de takip edenleriniz varsa e, kişilere aşina olduğunuzu düşünüyorum. Diziden dolayı sorularda çıktığında genellikle kişileri rahat bildiğiniz için doğru yapıyorsunuz ama bilmeyenler olabilir ve ayrıca e, diziler de uyarlama olduğu için kitapla tamamen paralel gitmiyor. Bakalım özetine. Suriye'de ve Anadolu'da yirmi beş yıl çalışmış ve işine son verilmiş Ali Rıza Bey, karısı ve üç çocuğu ile İstanbul'da geçim sıkıntıları ile e, geçim sıkıntısı çekiyor. Ali Rıza Bey'in eski öğrencisi Muzaffer Bey müdürlük yaptığı şirkette Ali Rıza Bey'e bir iş ayar, e, ayarlıyor ve Ali Rıza Bey'in ilkeleriyle pek bağdaşmıyor burası. Buna dayanamayan Ali Rıza Bey işi bırakıyor ve oğlu Şevket'in bankada bir işe başlaması aile için yeni bir ümit oluyor. Şevket çok geçmeden evleniyor. Eşi eğlenmeye, giyinmeye düşkün bir kişi. Bilin bakalım bu kim? Ferhunde, meşhur Ferhunde'miz. Ee, evdeki kızlar Leyla ve Necla da yeni geline ayak uyduruyor. Evde sürekli partiler veriliyor, işte eğlenceler düzenleniyor. Zaten ekonomik olarak sıkıntıda olan aile iyice darboğaza giriyor haliyle. Ali Rıza Bey'in büyük kızı Fikret kendini kurtarmak için çocuklu bir adamla evleniyor ve Adapazarı'na gidiyor. Fikret aileden kopan ilk yaprak olarak algılanıyor.
Eşinin harcamalarına yetişemeyen Şevket de bankadan çektiği kredileri ödeyemediği için hem işinden oluyor hem de hapse atılıyor. İkinci kopuşu Şevket'te görüyoruz biz ve borçlarından kurtulmak isteyen Ali Rıza Bey evini satıyor ve ailesini daha küçük bir eve yerleştiriyor. Bu sırada Necla da zengin bir Suriyeli ile evleniyor ve eşinin birkaç karısı daha olduğunu sonradan öğrenen Necla bizim üçüncü kopuşumuz oluyor. Leyla ise iffetini kaybetmiş bir halde bir avukata metres oluyor. Bu duruma dayanamayan Ali Rıza Bey felç geçiriyor ve Ali Rıza Bey'in karısı Leyla'nın yanına taşınıyor. Ee, babasını hastaneden Leyla çıkarıyor ve kendi yaşadığı apartmana götürüyor. Ali Rıza Bey şimdi Leyla'nın yanında böyle kırık bir dünya ve için için hissettiği utançla yaşamaya devam ediyor. Gördüğünüz üzere böyle felç geçirmiş bir Ali Rıza Bey. Neyse, ben yine de bir kontrol edeyim. Kayda almış mı? Evet, bu sefer, evet bu sefer başarmışım arkadaşlar. Kayıt tuşuna basmışım. Aferin bana canım kendim. Çok güzel. Neyse, <laughs> devam ediyorum. Yaban romanına bakalım. Yazarımız Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Birinci Dünya Savaşı'nda bir kolunu kaybeden yedek subay Ahmet Celal bizim karakterimiz. İşgal altındaki İstanbul'da yaşayamayacağını düşündüğü için e, eski emirleri Mehmet Ali'nin e, davetinden uyuyor ve Hayman Ovası ortalarında Porsuk Çayı civarında bir köye yerleşiyor. Bu köyde köylüleri anlamak, onlardan biri olmak, onlara dost olmak istiyor. Ee, ama köylüler tarafından yadırganıyor ve ona böyle yabancı gözüyle bakılıyor. Ona köyde hatta yaban adı takılıyor. Mehmet Ali tekrar askere çağrılınca iyiden iyiye yalnızlaşıyor haliyle Ahmet Celal. Mehmet Ali'nin kardeşi İsmail'in sonradan eşi olacak olan Emine'ye ilgi duymaya başlıyor. Bu ilgi zamanla sevgiye dönüşüyor. Ne, e, ama bir türlü Emine'yi istetemiyor. Bir gün cesaretini topluyor ama Emine'ye haber gönderiyor. Emine de ben elin yabanına varmam deyip onun teklifini geri çeviriyor. Bir süre sonra da Emine İsmail ile evleniyor. Ahmet Celal buna bir anlam veremiyor ve içten içe kahroluyor. Delicesine sevdiği Emine'yi İsmail gibi birine kaptırmış olmayı pek de kabullenemiyor. Ahmet Celal gazetelerden düşmanın büyük bir taarruza başlandığını öğreniyor ve düşmanın köye girmesi an meselesi. Ahmet Celal için tedirgin bekleyiş başlıyor. Çoğu gece kabuslar görüyor. İşte düşman uçakları geçiyor. Halife ve padişahla birlikte olduklarını, yakında geleceklerini, halkı Mustafa Kemal'in çetelerine karşı koruyacaklarına dair kağıtlar atıyorlar falan. İstiklal Savaşı'na köylü ilgisiz davranıyor. Yunan askerleri köyü istila ediyor. Tam bir can pazarı yaşanıyor arkadaşlar. Ahmet Celal bu mahşerden Emine'yi kurtarmak istiyor. İkisi de ağır yaralanıyor. Emine yürüyemeyecek kadar kötü.
Ahmet Celal Emine'ye köyde geçirdiği günlerde tuttuğu bir defter bırakıyor ve orada perişan bir vaziyette uzaklaşıyor. Kızı öyle bırakmış, yani ölüme terk etmiş. Gerçekten çok güzel. Neyse, Sakarya Savaşı'ndan sonra düşman o bölgeden çekiliyor. Köye düşman zulümlerini araştırmak için bir komisyon gönderiliyor. Köyde savaştan geriye yıkıntılar ve birçok ceset kalıyor. Cesetler arasından yanık, yırtık bir defter de çıkıyor. Bu defter Ahmet Celal'in köydeki hatıralarını kaleme aldığı defter oluyor. Bu da bu şekilde. Gelelim Acımak romanına. Acımak romanında ben bir hata yapmışım şurada yazımda. Ee, yazar Halide Edip adı var değil, Reşat Nuri Güntekin olacak. İşte böyle küçük hatalar yapabiliyoruz. İşte play tuşuna basma, basmayı unutmak olsun. Yazarı böyle hazırlarken hemen hızlıca yetiştireyim diye yanlış yazmak olsun. Ne olacak işte, insanlık hali yapılabiliyor. Neyse, bakalım bir özetimize. Zehra görevine bağlı idealist ama duygusuz katı bir öğretmen. Ee, babası var Mürşit Efendi ve onun hasta olduğu haberini alıyor ama babasına çok kızgın ve kırgın olduğu için haberi verene benim babam yok diye karşılık veriyor. Yine de İstanbul'a gidiyor. Yolda babasının ailesine yaptıklarına kendisini de yatılı okula vererek hiç arayıp sormadığını düşünüyor. Zehra'yı İstanbul'da eski komşuları Vehbi Bey karşılıyor ve ona niçin daha önce gelmediğini soruyor. Babasının Zehra, Zehra diye sayıklayarak öldüğünü söylüyor. Adam kızının adını sayıklayarak ölmüş. Zehra babasına kırgın, onu görmek istemiyor ve kendisine babasının eşyalarının bulunduğu bir sandık veriliyor. Zehra sandığın içinde bulduğu günlüğü sabaha kadar okuyor ve babasını yanlış tanıdığını, annesinin ve anneannesinin yanlış davranışları yüzünden babasının kendisini içkiye verdiğini, yuvanın bu nedenle dağıldığını ve kendisini de bu nedenle öğretmen okuluna yatılı vererek evden uzaklaştırdığını öğreniyor. Babasına bilmeden düşman olduğunu ve asıl suçlunun annesi olduğunu anlıyor Zehra ve artık bağışlamayı ve acımayı öğreniyor. Gelelim bir sonraki eserimize. Bir sonraki eserimiz ise Sodom ve Gomorre. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun eseri. İncil'de Sodom ve Gomorre şehirlerinin günahkarlıkları yüzünden Tanrı'nın gazaba uğradığı anlatılır. Hani yazar da buradan esinlenmiş. Ya Yakup Kadri bu romanda işte mütareke yılları İstanbul'unu bu iki şehirle ne yapıyor? Özdeşleştiriyor. Eserde mütareke yılları İstanbul'un sosyal yaşamı ele alınıyor yani kısaca. Birinci Dünya Savaşı henüz sona eriyor. Ee, Osmanlı İmparatorluğu da bu felaketten payını e, almış ve ülkenin her yeri kargaşa halinde, bir e, kargaşa içinde. İstanbul'u İngilizler işgal ediyor ve saray buna ne yapıyor? Sessiz kalıyor. İstanbul Anadolu'dan kopuk ayrı bir dünya gibi. Yani nasıl tam da e, Sodom ve Gabor, e, Gomorra gibi.
Mütareke yıllarında İstanbul kızları İngiliz subaylarıyla beraber olmaktan gayet mutlu. Sami Bey'in kızı Leyla da bunlardan bir tanesi. Bu nazik Türk kızları Kuvayi Milliyecileri yabani dağ insanı olarak görüyor ve hatta onlardan tiksiniyorlar. Leyla'ya aşık olan Necdet ise bağımsızlığa inanıyor ama Leyla'ya olan aşkı onun bu kötü çevreden uzaklaşmasına engel oluyor. Necdet'in arkadaşı Cemil bir şeyler yapmak gerektiğini düşünüyor ve Kuvayi Milliyecilere katılıyor ve savaşta şehit oluyor. Ee, o değeri bilinmez insanlardan, yani ne yapıyor? Vatan uğruna, vatan uğruna e, hayatını e, veriyor. E, onlar her bir uzvunu kaybederken vatan yeniden el, el ayak sahibi oluyor resmen. Ee, başta bireysel duygulara hakim olan Necdet de görüp geçirdiği sayısız olayların etkisiyle ne yapıyor? Zayıflıktan kurtularak kendisini bağlayan bireysel şuuru, yani milli şuur içinde eritiyor. Hakiki bir e, vatansever olmaya başlıyor. Bu yeni Necdet kozmopolit e, Sami Beyleri pek tanımıyor artık. Kendisini avuçlar içine almaya çalışan Leyla da artık onun için e, hiçbir şey ifade etmiyor. Eser Kurtuluş Savaşı'nın kazanılışını ve İstanbul'un kurtuluşunu anlatarak sona eriyor. Ee, bir sonraki eserimiz ise Hüküm Gecesi. Ee, yazar yine Yakup Kadri. Özetine bakacak olursak da ikinci Meşrutiyet sonrası parti kavgalarını ele alan e, bu eserde e, Ahmet Samim ile Ahmet Kerim ikinci Meşrutiyet döneminin muhalif iki gazetecisi. Bunlar bizim kahramanlarımız. Ahmet Kerim Nidai Hakikat, Ahmet Samim Sedai Millet gazetelerinde başyazarlık yapıyorlar. Bu iki muhalif gazeteci İttihat ve Terakki'nin fırk, e, İttihat ve Terakki Fırkası'nın zorba yönetimine karşı ne yapıyorlar? Sert yazıları ile savaş veriyorlar. Ahmet Kerim her gün bir konağın önünden geçerken dinlediği piyano ile karışık şarkı sesinin sahibi kıza tutuluyor. Bir gün en yakın arkadaşı Ahmet Samim öldürülüyor. İttihat ve Terakki karşıtı gazeteler kapatılıyor. Bu nedenle Ahmet Kerim işsiz kalıyor ve e, derin bir depresyon içine giriyor. Politikadan da soğuyor, aşk hayallerine dalıyor. Bir İttihatçının kız kardeşi olan sevgilisi Samiye onu konağa davet ediyor. Gerçekten e, aslında bu bir tuzak. Konakta Samiye, Samiye ile birlikteyken kız bağırmaya başlıyor ve abisi ve iki yeğeni silahlarla içeri dalıyorlar. Ahmet Kerim cesaretle karşılarına dikiliyor ve ölüme hazır olduğunu belli ediyor. Şimdi Ahmet Kerim böyle yapınca, böyle bir cesur tutum sergileyince Samiye etkileniyor haliyle. Aralarına girerek Ahmet Kerim'i kurtarıyor. Bu olay üzerine Ahmet Kerim yeniden politikaya girmeye karar veriyor ve yeni kurulan Alemdar gazetesinin yalnız yazı işleri müdürü değil, baş yazarı da oluyor. Ahmet Kerim'e yaptıklarından dolayı bunalıma giren Samiye pişmanlığını ona yazdığı mektuplarla ifade ediyor. Tabii ama çok geç. Ondan yüz bulamayınca kendini ne yapıyor? Öldürüyor. Bir gün Hürriyet ve İtilaf Fırk Ay konuşamadım. Bir gün Hürriyet ve İtilaf Fırkası'nın kurduğu komite Mahmut Şevket Paşa'yı öldürünce de diğer muhalif şüphelilerle birlikte Ahmet Kerim de tutuklanıyor. Azmettirici ve elebaşı kabul edildiğinden idamla yargılanıyor. Ziya Gökalp'in araya girmesiyle Sinop'a sürülüyor. Orada hayattan elini eteğini çekiyor ve kendini içkiye veriyor. Kendisini resmen ruhen tüketiyor arkadaşlar. Bir gün annesine mektup yazarken ellerinin titrediğini fark edince tümüyle ne yapıyor? Bitmiş olduğunu acı acı hissediyor. Ee, bu da bu şekilde bir eserimizdi. Gelelim bir sonraki eserimize. Evet, Nur Baba, Yakup Kadri'nin romanı. Bakalım özetine. Nur Baba bir Bektaşi şeyhi, ancak zevkine böyle şehvetine aşırı düşkün bir adam bu. Böyle kara sakallarıyla ve etkileyici gözleriyle tekkesine gelen zengin, genç ve güzel kadınları teker teker emellerine alet ediyor. Nur Baba önce ölen şeyhin karısı Celile Bacı ile evleniyor. Tekkedeki yerini sağlama alıyor. Kurbanlarından ilki Ziba Hanım olacak. Ziba Hanım Nur Baba'nın uğrunda servetini e, tüketecek. Ancak bu Nur Baba için daha başlangıç sayılacak. Sırada Nigar adlı yine son derece zengin ve toplum içinde e, saygın olan bir hanımefendi var. O da tekke uğruna toplum içindeki bütün saygınlığını, kocasını, hatta çocuğunu bırakarak Nur Baba'nın oyuncağı oluyor. Arkadaşlar yemin ederim ne zaman şu Nur Baba'nın e, özetini öğrencilere anlatıyorsam, nasıl söyleyeyim, böyle bir Müge Anlı programına dahilmişim gibi hissediyorum. Neyse devam edelim. Ee, ne demiştim? İşte Nigar da servetini tekkeye bağışlıyor ama Nigar Hanım'ın yaşadığı böyle düzensiz ve yorucu hayat onun da birkaç yıl içinde yıpranmasına neden oluyor. Nur Baba onu da bırakıyor ve bu sefer ne yapıyor? Süheyla isminde genç ve güzel bir kızla evleniyor. Yakup Kadri e, Tanzimat'tan Cumhuriyet'e dek Türk toplumunun geçirmiş olduğu sosyal değişim romanlarında başarıyla e, işleyen bir yazarımız. E, bu sosyal değişimden haliyle dinli kurumlar da fazlasını nasibin, e, nasip, fazlasıyla nasibini alıyor. E, ve geçmişten beri Türk toplumu için saygın bir yeri olan bu tasavvufi kurumlar ve tarikatlar özellikle Tanzimat'tan sonra yozlaşmaya başlıyorlar. Yazar bu kurumların bazı uyanık tiplerin elinde nasıl bir menfaat e, yeri haline dönüştüğüne dikkat çekmek istiyor aslında bu e, bu tarz eserleriyle. Aynı zamanda da her türlü saygınlıklarına ve servetlerine, toplumsal statülerine rağmen bazı kadınların cahillikleri nedeniyle böylesi çıkarcı kişilerin elinde heder olmaları da romanda yine ne oluyor? Anlatılan konulardan birisi oluyor. Ee, Yakup Kadri hem tekke hem de bu tekkeye kapılan zavallı kadınlar e, kadınlar bakımından iyi bildiği bir çevreyi anlatıyor aslında. Bu yüzden gözlemleri de son derece başarılı bu eserde. Gelelim bir sonraki eserimize, Miskinler Teknesi, Tekkesi. Ee, Reşat Nuri Güntekin'in eseri. Özetine de bakacak olursak çocukluğundan itibaren korkak ve pısırık bir yaratılışa sahip olan roman kahramanımız var. Bizim ama eserde adı belirtilmiyor.
Aslında Kocabaş Kazasker Şemsettin Molla'nın son torunu, büyük kafası, pısırıklığı ve yetiştirme tarzı nedeniyle hayatta istediği hiçbir şeye ulaşamıyor. Mesrure isimli bir kıza aşık oluyor ama e, reddedileceği, reddedileceği korkusuyla bir türlü ona açılmıyor. Talihin cilvesi olarak da çocukluğundan itibaren oyun olarak gördüğü dilencilik sonunda mes- mesleği oluyor bu kişinin. Dilenciliğe başlamasıyla kolay yoldan çok para kazanıyor. Topladığı para artık hani böyle büyük memurların ya da doktorların falan maaşına yetişmeye başlıyor ve kendine ev bile tutuyor bu paralarla. Tuttuğu evin çevresinde Arap komşuları var ve kaldığı yerdeki Arap komşuları sabah erkenden çıkıp akşam geç dönmesini merak ediyorlar ve kendisine soruyorlar. Bu durumu onlara iş arıyorum diye açıklamaya çalışıyor. İş istediği yerlerden aldığı cevaplar onu fazlasıyla üzüyor fakat yıldırmıyor. Bu mahalleden bir de İsmail adında bir evlatlık ediniyor. Onu bacı diye çağrılan düşmüş bir kadının yardımıyla büyütüyor. İsmail çok zeki ve çalışkan bir çocuk. İsmail daha önce kendisine de yardım eden Talat'ın vasıtasıyla yatılı bir okula veriyor. Bir zaman sonra İsmail büyüyor ve evlatlık olduğunu öğreniyor. Babası bildiği adamın dilenci olduğunu öğrendikten sonra ona düşman kesiliyor. İsmail zeki bir çocuk. Eline geçen imkanları değerlendir, değerlendiriyor ve mühendis oluyor, evleniyor. Karısını kahramanımızın yanına getiriyor ve dilenciyi eşine babam diye takdim ediyor. Kahramanımız bu duruma çok seviniyor haliyle. Hem de bu durumdan oldukça da duygulanıyor. Sonunda istediği oluyor ve iş buluyor. Çok mutlu oluyor. Çünkü başkaları gibi o da ilk kez ekmeğini çalışarak kazanacak. Reşat Nuri Güntekin'in bu romanı işte kahramanın kişisel özelliklerinin dedesi ve babasına benzemesi bakımından ve dilencilik kurumunu işlediği töre romanı olarak kabul ediliyor. Yani gördüğünüz üzere ne görüyoruz? Babası ve dedesine de e, çekiyor ya işte. Bir soya çekim var aslında burada. Hani soya çekimi başka nerede görüyorduk? Bir hatırlayın. Aşk-ı Memnu'da Bihter Firdevs Hanım'a benzemek istemediği halde benziyordu. Neydi bu? Soya çekim olarak nitelendiriyorduk. Ee, bu da bu şekilde bir eserimiz. Arkadaşlar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Vallahi bildiğim romanları bile daha üst üste anlatınca sanki daha iyi öğrenmiş gibi oldu ya. Değil mi? Daha iyi oldu sanki benim için. Öyle hissediyorum. Umarım siz de benim gibi içinize sinmiştir. Umarım siz de güzel güzel unutma, anlamışsınızdır, unutmazsınız bu romanları, eserleri. Ne diyelim? Ee, kanalıma da abone olursanız sevinirim. Bakın görün, play tuşuna bile basmayı unutuyorum. Ne acılar çekiyorum burada. Ne yapayım işte, bir abone falan, üç beş abone gelince mutlu oluyorum ben de. Ne yapacağım işte, bunlarla uğraşıyorum. Ee, dinlediğiniz için tekrardan <laughs> teşekkürler. Kolay gelsin, iyi dersler.